Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Ayşe, yirmi üç yaşındayım. Çocukluğumdan beri sosyal bir kızdım ve hep insanlarla iletişimde olmayı severdim. Anne ve babam konuşkanlığımdan bıkmışlardı. Hep bir kardeşim olmasını istemişimdir ama anne ve babam bu konuda bana hiç yardımcı olmadılar. Bu yüzden hep yalnız kaldım. Yalnız olsam da vaktimi akrabalarımın çocukları ve mahalledeki çocuklarla geçirirdim. Büyüdükçe babam daha katılaştı ve bana kısıtlamalar getirdi. Mesleği gereği itibarını tehlikeye atmaktan korkuyordu. Babam polisti ve annem hemşireydi. Büyüdüğümde insanlarla yüz yüze görüşemediğim için telefonum aracılığıyla onlarla iletişim kurmaya karar verdim. Bir sınıf arkadaşım bu konuda bana yardımcı oldu ve beni sosyal medya gruplarında aktif olmaya yönlendirdi. Ancak bu iş beni yavaş yavaş sıkmaya başladı. Bazı kişilerden karşı cinsle konuşabileceğim bir robot arkadaş uygulaması olduğunu duymuştum. Ailemden dolayı kendime takma bir isim seçip sosyal medyada faaliyet göstermeye başladım. Her zaman insanlar dış görünüşümü ve güzelliğimi överlerdi. Genetik olarak şanslı olduğum için buna şükrederdim. Bir süredir bu robotla insanlarla konuşuyordum ama çoğunun sahte olduğunu ve gerçeği söylemediklerini fark ettim. Bugün annem gittikten sonra tekrar telefonuma yöneldim ve can sıkıntısıyla görüşmeleri hemen kapatıyordum. O sırada Hasan ile bağlantı kurdum. Canım sıkılıyor olmasına rağmen nasıl olduysa zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. İkimiz de Tahran'da yaşıyorduk ama onu görmemek için başka bir şehirde yaşadığımı söyledim. Günler geçtikçe Hasan'a karşı daha fazla yakınlık hissetmeye başladım. Onunla olan sohbetlerim beni rahatlatıyordu. Zor zamanlarda bile esprilerle moralimi düzeltiyordu. Her gün birbirimizi daha iyi tanıyorduk. Hasan'ın anne ve babası ayrılmıştı ve her biri yeniden evlenmişti. Hasan ise yalnız yaşıyordu ve sabahtan akşama kadar çalışıyordu. Gerçekten kimseyle ilişkisi olmadığını ve kendisi hakkında söylediği şeylerin doğru olduğunu anlamıştım. Bir süre sonra telefon görüşmeleri de yapmaya başladık. Hasan, hayalimdeki partnerin özelliklerine sahip olmasa da bir arkadaş olarak ona çok değer veriyordum. Ona kendim ve ailem hakkında gerçeği söylemeye karar verdim. Bu yüzden onunla buluşmak istedim. İlk başta şaşırdı ama sonra kabul etti. Kendi durumumu ve ailemin şartlarını anlattıktan sonra yalan söylediğimi düşündüğü için çok kötü bir tepki vereceğini sandım. Ama güldü, beni anladığını ve bana hak verdiğini söyledi. İlişkimiz her geçen gün daha iyiye gidiyordu. Ancak bir gün Hasan bana gelecekteki partnerimin özellikleri hakkında sorular sormaya başladı ve bazen onun için kız arkadaş bulmamı istiyordu. Söylediği fiziksel özellikler aslında benim özelliklerimdi ama bunu fark edemiyordum.
Bir gün Hasan ile alışverişe gittiğimizde bir mağazada hayalimdeki partnerin tüm özelliklerine sahip bir adamla tanıştım. Çok nazikti ve çevresindeki tüm kızlar ona hayran kalıyordu. Hasan'a yaklaşıp o adamla tanışmak istediğimi söyledim. Hasan'ın bu duruma nasıl bozulduğunu fark edemedim. Şaşkın bir şekilde hangi adam olduğunu sordu. Kıskandığını hissetmemiştim ve hiçbir şey söylemeden mağazadan çıktı. Neden böyle davrandığını sorduğumda bana bir kardeşi gibi davrandığını ve her önüne gelenle ilişki kurmamı istemediğini söyledi. İçimde kelebekler uçuştu. Söyledikleri beni çok etkilemişti. Bundan sonra birkaç kez Hasan olmadan o mağazaya gittim ve o adamla karşılaştım. Hiç çekinmeden yanına gidip ondan hoşlandığımı ve onunla tanışmak istediğimi söyledim. Adamın ismi Soruş'tu ve gözleri parlıyordu. Çok nazik bir şekilde numarasını verdi ve tanışmak için sabırsızlandığını söyledi. Hasan'a bu durumu anlatmaktan korkuyordum çünkü tekrar kıskanacağını ve ilişkiye karşı çıkacağını düşünüyordum. Hatta birkaç kez aradığında onunla konuşmaktan kaçındım. Hasan'ın artık uzaklaştığımı fark ettiğini biliyordum çünkü bir sabah erken saatlerde elinde bir çiçek ve büyük bir hediye ile beni almaya geldi. Hasan'la eskisi kadar konuşmuyordum ama bu süre zarfında Soruş ile ilişkimizi ilerletiyorduk. Soruş gerçekten iyi biriydi ve ilişkiye ciddi bir şekilde yaklaşıyordu. Diğer birçok erkeğin aksine sadece kendi zevki peşinde koşmuyordu. En ufak bir sorun çıktığında hemen çözüm bulmaya çalışıyordu. Artık Hasan'a bir ilişkiye başladığımı söylemenin zamanı gelmişti ve bu sefer akıllıca bir karar verdiğimi hissediyordum. Hasan'a söylemek istedim ama yapamadım. İlişkimizin daha henüz belli olmayan bir şey yüzünden bozulmasını istemiyordum. Bu aralar Hasan'ın bir boks maçı vardı. Ona söylememeyi tercih ettim ki dikkati dağılmasın ve bana odaklanmasın. Maçtan bir gün önce Soruş'la konuştum. Hasan'ın maçı için birlikte gitmeyi planladık. Soruş, Hasan'la arkadaşlığımızı hiç onaylamıyordu ve bu arkadaşlığın devam etmesini istemiyordu. Ama benim ısrarlarım ve Hasan'ın sadece bir kardeş gibi olduğu konusunda verdiğim güvenceyle sonunda razı oldu. Ancak hala memnuniyetsiz olduğunu tavırlarından anlıyordum. Maç günü Hasan'ın ailesinin onu desteklemeye gelmeyeceğini biliyordum. Bu yüzden adresi Hasan'dan alıp Soruş'tan benimle gelmesini rica ettim. Ben ve Soruş maça dalmıştık. Hasan salona girince sesimi yükselttim ve onu en yüksek sesle destekledim. Kendi sesim dışında kimsenin tezahüratını duymasını istemiyordum. Sesimden beni tanıyabileceğini biliyordum. Hakemin Hasan'ın elini kaldırmasının hemen ardından tribünden çıkıp Hasan'ın kollarına atıldım.
O kadar sıkı sarılmıştı ki kemiklerimin kırılma sesini duyar gibiydim. Soruş'un öhöm sesiyle ben ve Hasan hemen birbirimizden ayrıldık. Hasan'a telaşla, "Tanıyor musun yoksa seni tanıştırayım mı?" dedim. Şaşkın bir ifadeyle bana baktı, ardından devam ettim. Bir süredir Soruş'la bir ilişkiye başladım ve seni bu maça iyi seçimimle şaşırtmak istedim. Hasan ve Soruş'un bana yaralı bir kaplan gibi baktıklarını fark ettim. Hasan Soruş'a baktı, sonra hızla ayrılmam gerektiğini söyledi ve bana mutluluklar diledi. Peşinden gitmek istedim ama Soruş kolumu tuttu ve beni hızla dışarı çıkardı. Arabaya oturduğumuzda ona kızgın bir şekilde neden böyle davrandığını sordum. Hasan'ın yanına gitmem gerektiğini, onu sakinleştirmem gerektiğini söyledim. Soruş ilk defa bana yüksek sesle bağırarak Hasan'a bir daha yaklaşmamamı söyledi. Erkeklerin bakışlarını ve hislerini iyi anladığını iddia ediyordu. Ama ben inanmak istemiyordum. Tüm yol boyunca sessizce ağladım. Soruş'un sinirli olduğunu biliyordum ama bunun böyle kalmasını istemiyordum. Eve vardığımızda arabadan inmek üzereydim ki Soruş elimi tuttu ve başı eğik bir şekilde söylediklerinden pişman olmadığını ama sesini yükselttiği için özür dilediğini söyledi. Yüzümü ona çevirdiğimde gözlerimin ağlamaktan kızardığını gördü. Beni kucaklamak istedi ama hızla arabadan inip eve girdim. İki gündür Soruş her gün arayıp özür diliyordu ama ona cevap vermiyordum. Hasan normale dönmüştü ve görünüşte konuşmamızdan rahatsızdı. Bana bu ilişkinin zararlı olduğunu ve Soruş'un eski kafalı biri gibi düşündüğünü anlatmaya çalışıyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bir yanda Hasan'a tamamen bağlıydım, diğer yanda ise Soruş'a aşıktım. Sonunda istediğim kişiyi bulduğumu düşünüyordum. Kapı zili çaldığında şaşırdım çünkü annem ve babam evde yoktu. Video interkomdan baktığımda kimse görünmüyordu. Hemen ince bir şal alıp aşağı indim ve kapıda elinde bir demet çiçekle Soruş'u gördüm. Gülümsemem kayboldu ve başımı eğdim. Eve girmek için izin istedi. İçimden geliyordu ama tereddütle kabul ettim. Hızla bir içecek hazırlayıp Soruş'tan uzak bir kanepeye oturdum. Soruş konuşmaya başladı. Başını ellerinin arasına almıştı ve yüzünü göremiyordum. Babasının annesiyle evlendiğini ve bir süre sonra babasının annesinin başka birine aşık olduğunu fark ettiğini anlattı. Babası annesinin sevgilisiyle hala görüştüğünü öğrenmişti. Babası bir süre dayanmış ama sonra sevgilisiyle yüzleşmiş ve ona hayatlarından çekilmesini söylemişti. Ancak bu işe yaramamış. Bir gün babası işten eve döndüğünde annesinin evde olmadığını fark etmiş. Ona nereye gittiğini sormak istemiş ama annesi yalan söylemiş. Babası sonunda annesini takip etmeye karar vermiş ve onun hala sevgilisiyle görüştüğünü öğrenmiş. Bunun üzerine babası kendi annesine danışmış ama bu da işe yaramamış. Bir süre geçtikten sonra Soruş'un babası her gün daha da yıkılmış bir haldeydi.
Eşini denemek için ondan ayrılmak istedi ama Soruş'un annesi karşı çıktı. Babası artık eşinin bu ilişkiyi sevmediğini düşünüyordu. Soruş'un gözleri önünde annesini dövünce o kadar vurdu ki annesi bayıldı ve gözleri kapandı. O gün babası çok ağladı. Eşini seviyor ve ona zarar verdiği için üzülüyordu. Hastanede Soruş ve babası annesinin hamile olduğunu öğrenirler. Babası güvenini kaybettiği için bu çocuğun kendisi olmadığını düşünmeye başlar. Hastanede bebek dünyaya gelir ama annesi doğumda hayatını kaybeder. Küçük bir kız bebek dünyaya gelir ama Soruş'un babası onu evlat edinmek istemez. Sonunda bir yaşındaki bu çocuğun kimliğini belirlemek için D N A testi yapmaya karar verirler. Test sonucunu öğrendiğinde Soruş'un babası şok geçirir ve vefat eder. Sadece Soruş ve küçük kız kardeşi kalır. Soruş, ihaneti daha çocuk yaşta tatmıştır. Hemen ona doğru koştum ve kucakladım. Soruş'un ağladığını görmek inanılmazdı. Yanında oturup ağlamaya başladım. Ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Hemen telefonumu açtım ve "Bak, Hasan ile aramızda hiçbir şey yok. Sadece bana güvenmen yeter" dedim. Beni kollarına çekti. Anladım ki bunu kabul etmiş ve artık benden küs olmamamı istiyordu. O gün Soruş ile birlikte en güzel günüm oldu. Bolca güldük ve eğlenceli anlar yaşadık. Artık Soruş ile kardeşini tanışmak istiyordum. Hatta ismini bile bilmiyordum. Soruş, en iyisi kendisine sor dedi. Soruş'un gitmesinden sonra Hasan ile konuştum. Tüm olanları anlattım. Hatta her zaman Hasan'ın bir partneri olduğu için kıskandığımı ama şimdi ona güzel bir kız arkadaş bulmasını önerdiğimi söyledim. Böylece Soruş'un Hasan hakkında rahatlamasını umuyordum. Ama Hasan yeniden sertleşti ve "İhtiyacım yok, beni rahat bırak" dedi. Gerçekten bunların ikisiyle de başım dertteydi. Bu süreçte annem de bana şüphelenmişti ve sürekli soru soruyordu. Baskı o kadar fazlaydı ki derslerimi bir gün gidip bir gün geliyordum. Bu süreçte iyi davrandığım tek kişi Soruş'tu. Bir süre sonra Soruş'un kız kardeşiyle tanışacak ve daha samimi olacaktım. Onunla ilk görüşmemde kalbimde bir sıcaklık hissettim ve sanki iki yakın arkadaş gibiydik. Soruş, bizim ilişkimizden çok mutluydu. O gün eğlence parkına gitmemiz planlandı ve Hasan'ı çağırmak istedim. Sema ile koordine ettim ki Soruş'un boşuna bir sorun çıkmasın. Hasan'a telefon ettiğimde başlangıçta gülümseyerek karşılık vermedi ama kabul etti. Sadece senin için geliyorum, Soruş'un yaramazlıklarına katlanamam dedi. Hasan geldikten sonra Soruş'un davranışları düzeldi. Şükürler olsun ki Hasan da Soruş ile daha iyi geçiniyordu. Sadece Soruş ve ben birlikte zaman geçiriyorduk. Hasan ve Sema da yanımızdaydı.
Her ne kadar Soruş bu durumdan çok mutlu olmasa da benim üzülmemesi için bir şey demedi. Soruş, annemle babam hakkında konuşurken onların baskıcı tavırlarını dile getirdi. Soruş, bu ilişkide ciddi ve hedefi olduğunu söylemişti. Bana zamanla anneme söylerim, sen de onunla konuşmaya hazır olmalısın dedi. Sevinçle sordum. O sırada Sema ve Hasan'ın sesleri utançla beni zorla konuşturdu. Birkaç gün boyunca anneme Soruş ve kız kardeşiyle tanışmak için baskı yaptım ama annem, bu çocuk ailesiz sana uygun değil diyerek karşı çıktı. Ailemle mantıklı bir şekilde tartışmak asla kolay olmadı. Sinirle bağırdım, eğer Soruş ile tanışmak istemezse bir daha bu evde kalmam. Ailesiz biriyle birlikte olmak beni güvende hissettiriyor, bu benim için önemli dedim. Annem, her zaman tehditte bulunduğu gibi, sakin ol dedi ve ardından Soruş'a telefon etmemi istedi. Soruş, anneme yüz yüze görüşmek istediğini söyledi. Bir kafede buluşmaya karar verdik. Kafeye girdiğimde Soruş'u gördüm, hemen yanına gidip kucakladım. Annem yaptığım şey karşısında şaşkın ve öfkeli görünüyordu. Soruş, kendisi ve ilişkimiz hakkında konuşmaya başladı. Sevgimizden, işinden ve gelecekte benimle birlikte olmak istediğinden bahsetti. Annemin tavrı artık yumuşamış gibiydi ve Soruş ile ilişkisi daha iyiydi. Ama hemen kabul etmedi ve önce babamla konuşmalıyım dedi. Onun Soruş'a ilgi duyduğunu biliyordum, bu yüzden bana hayır demeyecekti. Hasan'ın doğum günü yaklaşıyordu ve planlar hakkında bilgi sahibiydim. Önceden Sema ile anlaştım, onun ısrarıyla Soruş'u ikna edip doğum günü kutlaması için bir bahçeye gelmesini sağladık. Sema, Tanrı'dan istedi ve söz verdi. Hasan, bize ve Sema'ya kişisel olarak telefon açarak yanına aile olarak gelmemizi istedi. Hasan etkilenmiş gibiydi ve uygun kıyafetler giymemiz gerektiğini hatırlatarak kabul etti. Bahçeye girdiğimizde müzik gürültüsü vardı. Hasan'ın arkadaşları ve kız arkadaşları da oradaydı. Hasan geldiğimiz için çok mutlu oldu ve bize teşekkür etti. Sema ve ben ortaya doğru gidip gösteri yapmaya başladık. Soruş, her ikimizin de dikkatini sürekli olarak üzerimizde tutuyordu ve sürekli fazla içki içmememiz gerektiğini söylüyordu. Ama biz Sema ile kendi keyfimize bakıyorduk ve Soruş'un söylediklerine kulak asmıyorduk. Sonra Sema kötüleşmeye başladı ve etrafında herkes toplandı. Soruş, benimle ilgilenmeden Sema'nın yanına gitti ve onu kucaklayarak hastaneye gitti. Kafam karışmıştı, ağlamak istiyordum. Hasan geldiğinde yanıma oturdu, kollarında beni aldı, elimden tuttu ve yukarı çıkmamızı istedi. Böylece daha rahat konuşabilirdik. Çok mutlu oldum. En azından Soruş'un beni terk ettiği durumda Hasan yanımdaydı. Yukarıda odaya girdiğimde hemen Hasan'ın kollarına atladım ve ağlamaya, şikayet etmeye başladım.
Hasan'ın dudaklarıyla benim üzerimde bir ateş vardı, devam etmesini istedim. Onun ellerini vücudumda izlerken daha fazla dayanamadım ve yüksek sesle ondan daha hızlı ilerlemesini istedim. Hiçbir şey anlamıyordum ama Hasan'ın her şeyi çok iyi anladığını ve mutlu olduğunu hissediyordum. Hasan ile olan ilişkimin tadını çıkarıyordum ve geleceği düşünmeden keyfini çıkarıyordum. Oda kapısı bir gürültüyle açıldı. İçeri sarışın bir kız girdi. Hasan güldü ve "Mitra, kız arkadaşım," dedi. Şimdi aramızdaki ilişki harika olacaktı. Ben de bunu duyunca güldüm ve kendimi ona teslim ettim. O gece hayatımın en güzel gecelerinden biriydi. Tutku ve zevk doluydu. Hasan'ın kollarında uyudum ve güneş ışığı gözlerime vurunca uyandım. Henüz kendime gelmemiştim ve geçen gecenin sahneleri gözlerimin önünden geçiyordu. Hemen yerimden fırladım. Hasan da uyanmıştı. Neden sinirli olduğumu anladı ve beni sakinleştirmek istedi. Bağırarak ona yumruk atmaya başladım. Tekrar kollarında yuvarlandım ve ağlamaya başladım. O gün Hasan tüm zorluklarıma son verdi ve artık düşünmememi, sadece yaşamımdan zevk almamı istedi. Birkaç gün geçti, Soruş'a soğuk davranıyordum. O da benden yorulmuş gibiydi ve ikimiz de bunun nedenini biliyorduk. Artık onun isteklerine önem vermek istemiyordum. Hatta anneme bile Soruş hakkında üstü kapalı cevaplar veriyordum. Bu durumda kızının akıllı bir yol izlediğini düşünüyor olmalıydı. Ama ben, Hasan'la olan ilişkimi düşündüğümde tüm bedenimde bir heyecan hissediyordum. İçimde vicdan azabı vardı ama bu zevk vicdan azabımı görmezden gelmemi sağlıyordu. Hasan, evinde kabul etmemi istedi. Yeniden bir araya geleceğimiz için karşı koymadım. Şımarıklık yaparak onun evine girdim ve aramızdaki tutkulu ilişki yeniden başladı. İlişki bittikten sonra çok yorgundum ama Hasan, bir aziz gibi başımdan ayaklarıma kadar beni öpüyordu. Sonunda bana olan sevgisini itiraf etti. Ben hep seni sevmiştim ama Soruş'un önüne geçmekte zorlandım, dedi. Düşündüğümde Hasan ile başlangıçta sadece arkadaş olduğumuzu ama sonra daha samimi hale geldiğimizi anlıyordum. Soruş'a bağlı kalamazdım. Hasan'ın bana sunabileceği zevk her şeyi gölgede bırakıyordu. Bu yüzden Soruş'a artık ilişkimize devam etmek istemediğimi söyledim ve bunun ikimiz için de en iyisi olacağını belirttim. O da tahminimden farklı olarak aynı düşüncedeydi. Annesi, kuzeninin evlilik isteğini çok zorladığı için Soruş benimle ilişki kurmak istemedi. Hasan'ın bana duyduğu ilgiyi daha baştan doğru tahmin ettiğini gördüm. Bu durumdan kurtulduğum için Tanrı'ya şükrediyordum ve Soruş ile olan ilişkim hakkında artık vicdan azabı çekmiyordum. Yeniden Hasan ile olan samimi ilişkim geri dönmüştü ama son zamanlarda Hasan'ın da bir kız arkadaşı olduğunu öğrenmiştim ve kendimi onun ilişkisi içinde ikinci bir kişi olarak kabul edemiyordum. Onu ikna etmeye çalıştım ama Hasan sadece beni Soruş'tan uzak tutmak istiyordu. Benim için bir önemi yoktu. Kafam karma karışıktı ve belirsiz bir ilişki içinde kaybolmuştum.
Bu düşüncelerden kurtulmak için birkaç terapi seansı aldım. Artık kafam daha açıktı. Terapistimle danışarak Soroş'tan ayrılmaya ve onu sonsuza dek unutmaya karar verdim. Hasan sayesinde bir süre arkadaşlarımla tatile gittim ve onu engelledim. Böylece peşime düşmesini önledim. Başardım, onun peşinden gelme durumu da yoktu. Bu süre zarfında evime bile gitmedim. Tatildeyken yalnızlığın, belirsizlikten daha iyi olduğunu fark ettim. Artık hiçbir erkekle arkadaşlık yapmamaya karar verdim. Bu süre içinde evlenme isteğim yoktu. Dil kursu açmayı planlıyordum ve orada çalışmaya başlayacaktım. Tanrı'ya hayatımda doğru bir yol çizdiği için şükrediyordum ve yalnızlığımın tadını çıkarıyordum.
Hikayenin sonu umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz. Edersiniz. Edersiniz.